Dur şeyi takayım hemen. Mikrofonu takayım. Ya nasıl unuttum ya?
İnanmıyorum.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin canım. Bugün birlikte IKEA'da yılbaşı süslerine baz... <laughs> Olmadı. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldin. Bugün birlikte yılbaşı süslerine bakacağız. Sadece burası değil, farklı mağazalara da gideceğiz. Hadi gelin. Hadi, hadi. <laughs> Girişte bizi çok güzel bir yılbaşı ağacı karşılıyor. Fiyatı da hemen şurada gördüğünüz gibi.
Konuşma konuşma.
Ama neden ya?
Deneme yayını.
Lütfen ya, konuşmak istiyorum. Benden süsleri aldınız. üç bin T L. Size de güzel bir hediyemiz var. Sizi seviyorum. Devam edelim. Ee, tabii daha uygun fiyatlar da var. <laughs> Ya ben burada kendimi çok değişik hissediyorum şu anda. Buradaki konsepti de çok beğendim. Burada daha uygun fiyatlar da var bu arada. Burada iki tane ağacımız var. Biri şu. bin üç yüz T L. Onun fiyatını görmüyorum ama şu an. Bunu da gayet güzel süslemişler. Süslerin fiyatını çok merak ediyorum. Çünkü bu sene galiba süsler en pahalı olan şey. Ağaçtan da pahalı. Çok değişik süsler var. Onlara da bakacağız. Bir de güzel bir yılbaşı masası var. Ona bakalım. Şöyle. Ya bu çok tatlı. Şuna bak. Her şey gayet iyi. Aa, bu çok güzelmiş. Bu çok güzel. Bu bayağı güzelmiş. iki yüz otuz dokuz T L lan bu. İyi. Bu da iyi. Bunun fiyatı yazmıyor. Bak burada çok güzel şeyler daha var. Ne var? Şunu ben bir şey sandım. Neymiş? Okey. Diğer yerlere de bakalım. Burada çok güzel bir şey, bir konsept yapmışlar. Yılbaşı ağacı alamadınız mı? Duvarınıza, bir duvarınıza şöyle bir şey, duvarınıza, bir duvarınıza şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ya bakar mısınız? Abi bunları kilitlemişler çalmayalım diye.
Hay anasını satayım ya.
Böyle. Birazdan şuraya, birazdan yapacağım onu. Şu taraf kalabalık çünkü. Çok güzel bir masa var. Onu göstereceğim size. Benim mutfağımın aynısı. Alsana.
Alsana.
Şu masayı çok beğendim. Ona bakmam lazım. Mutfakta var. Hadi gel. Şimdi soframız hazırlanmış. Güzel. Bakalım. Benim için sunum çok önemli. <laughs> Peçeteler. Bunlar ne kadar? Bunların fiyatlarına da bakacağız. Tabaklar falan güzel ama yani aa, şu yeşil çok güzel. Bu tabak bayağı iyiymiş. Ne oldu kız? Yandan vuruyorlar. Yani. Bir de şunu beğendim. Böyle bir şey var mı? Dur göstereceğim. Bu ne oluyordu?
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine.
Sufle, pla, supla, <laughs> supla. Bir tane de supla var. O da çok güzel. Bunu da beğendim. Burayı da güzel yapmışlar. Gayet güzel. Teşekkürler. Montumu alıp geliyorum. Devam edelim. Başka? Burada yok. Şimdi ileri gidelim, öyle başladık. Hadi kalk.
Fıtı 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 fıtı.
Biz bir şey söyle. <laughs> Korktum. Bir şey söyleyeceğim. Biz buradan sonrasını gitmemize gerek yok. Sadece buraya kadar yılbaşı muhabbeti. Aşağı ineceğiz finale, çıkışa.
Anna Karenina bir, Anna Karenina iki, Anna Karenina üç. Ben Ikea'ya gezerken hemen yoruluyorum arkadaşlar. Onun için birazcık dinlendim. Torba ışığı gibi tepemde. Buraya bayıldım.
Ne oluyor lan?
<gasps> Şömine var. Şömine. Ay, ay sıcaklık vermesi şaka mı? Arkadaşlar Ikea'ya gelip şunu denemeniz lazım. Ve ben köşemi buldum bence. Şu an hayallerimdeki köşeyi yaşıyorum. Fake bir şömine. Üzeri çok güzel süslenmiş. Noel babamız var. Belki yorumlardan birine böyle minik bir hediye gider. Yorumlarda buluşalım onun için. Burayı çok beğendim. Çok güzel yapmışlar. Vallahi bayıldım. En sevdiğim köşe şu an burası oldu. Burası harbiden sıcak ha. Bak sana yemin ederim sıcak. Elesene kanka. <laughs> Bir de şöyle geçeyim. Bir de şöyle geçeyim. Okey miyiz? Şimdi o size en baştaki yılbaşı süsü vardı ya, onu göstereceğim. Fiyatını bulduk çünkü. Efendim bunun fiyatı iki yüz T L. yüz doksan dokuz T L. Ve ben buna bayıldım. Çok güzel bir süs değil mi? iki yüz yetmiş dokuz T L bunun fiyatı da. Bundan böyle iki tane alacaksınız. Böyle odanıza bir yere asabilirsiniz. Yani illa yılbaşı amacı olmak zorunda değil. Örtüyle, işte ne bileyim mumlarla, başka bir şeylerle süsleyebilirsiniz.
Yok ya.
Çok tatlılar. Bunlar da olabilir. Ben bir tane tabak beğenmiştim. Bir şey beğenmiştim. Onun fiyatını da bulacağız. Ama neyse, gözümüze kestirdiklerimin fiyatını buluyoruz. Bunu çok beğendim. Yılbaşı ağacı alacağım iki yüz liraya bunu al. Hadi. Çuvalın fiyatı altı yüz T L. Çok beğendim. Bir çuvalı bu kadar beğenemezsin. Şimdi buradan size bir hediye geliyor.
Açıyorum. Açtım.
Tamam, en güzel ağaç bu ağaç. <laughs> En güzel ağaç bu ağaç.
En güzel çay dost.
Be careful. What do you think?
Böyle bir şey buldum. yirmi dört parçalık hediye kutusu. Burada detayı gösteririm zaten size şimdi. Böyle Advent Calendar'lar var ya, onu yapmak için çok mantıklı. Bak göstereyim. Bunu da yapıştırmışlar ya. Bunu da yapıştırmışlar. <laughs> Buradan gözükmesi gerekiyor. Hediye olarak alınabilir. Çok tatlı. Böyle içine hediyeler koyabilirsiniz bunları. Güzel. Aslında klasik olmayan bir şeyi göstermek istiyorum şimdi size. Klasiklerden biraz uzak durup farklı bir şey göstereceğim. Klasik olmayan bir şey bana göre. Büyük ihtimalle evinde yapanlar vardır ama çok şık duruyor ve fiyatı bin yüz T L. Baksanıza. Bir tık pahalı bence ama ya. Kaç tanesi bin yüz? Bilmiyorum ama çok güzel.
<laughs> Doğru düzgün yemekler yapın yılbaşı gecesi. Misafirliğe gerek yok. Hadi. Noel paspasları. Şöyle. Şu şekilde. Görüntüsü. Orada ha. Şu siyahı da var. İlla Noel kırmızı demek değildir arkadaşlar. Siyah da var.
Hepimiz aynıyız. Irkçılık yapmayın.
İstersen çimen kokusuna bakayım. Çimen kokusunu evinde kullanan ne? <laughs> Devam ediyoruz. Ve en büyük ağaç ne kadar, onun fiyatına bakacağız. Ve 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 ufak tefek tatlı tatlı süsler bizi karşılıyor. dört adet, <laughs> ay beyefendi, dört adet ağaç süsü, biri çalınmış. Fiyata bakar mısınız? beş yüz kırk dokuz T L. Yani biri yok ama çok güzeller. Ama cam bu. Hmm, böyle süsler. Şunu çok merak ettim ya. Bunu çok merak ettim. Hah, bak. Açılmış bunlar. Buyurun. <laughs> Bunlar açılmış. Bunları sayarak alın bu arada buraya geliyorsanız. Niye böyle bir şey? İçeride her şey kilit vurmuşsunuz. Burada alayım ben. Gideyim o zaman. Bak bunlar açılmış. Ikea'ya. Ikea lütfen ya. Şunlara bir bakın abi. altı yüz beş yüz kırk dokuz lira bunlar da. Başka neler var? Çok tatlı. Çam ağacının altına serebileceğiniz bir örtü. Olay bu. Abone olmayı unutmayın. Bu arada yeşil bir tabak vardı ya, ben onu bulamadım. Ve, e, Ikea galiba şeye, yılbaşına özel bir tane mum çıkartmış. Çok böyle notalardan anlamam ama tam tahmin ettiğim gibi. Tarçın, zencefil yerine bilmiyorum. Zaten tarçın ve zencefil şey ağır basıyor. Yani. Abi bunlar neler yapmış? Başka ve işte gerçek davet sofralarında ne olması gerekiyor?
Fıtı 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 fıtı.
Her davet sofrasında olması gereken o meşhur buz kovası. İçeceklerinizi koymanız için şöyle bir buz kovası olabilir. Bayağı geniş, bayağı büyük. Gerçekten tam bir davet sofrası yapıyorsanız ama. Benim için buz kovası, annem için adı
Çanak, çanak, çanak.
Amına koyayım. Kapı süslerine geçiyorum. Ya bunu kendiniz süslüyorsunuz galiba. Ha böyle böyle. Şöyle şöyle. Gördün mü? Görmedin ki. Gel, gel hocam. Şu mantık. Burada hediye paketleri var. Çok tatlı hediye paketleri var. Böyle arkadaşlarınıza, dostlarınıza, sevdiklerinize, abonelerinize, size like atanlara hediye verebilirsiniz bunlarla. Yüz kere söyledim, artık tekrar söylüyorum. Abone olup like atmayı unutmayın. Burada kendi süslemelerinizi kendiniz yapın. <laughs> Nasıl?
Yeter be kardeşim ya.
Bunu beğendim ben bayağı bu arada. Çok şey değil mi? Tülay Ünlü'nün evi. Yalan Dünya Tülay şurada hemen.
He. Oldu.
Tülay'ın evindeyim, oturuyorum. Oha! Merdane kalbi. Böyle döndürmeceli kurabiyelerinizi falan yapabilirsiniz. Suple. Supla. Supla. Ve seksen beş T L. Doğru mu? Bu mu? Amerikan servis. Abi supla ne?
Ne bileyim abi.
Amerikan servisi ben çok beğendim bu arada. Eğlenceli bir sofra yapacaksanız böyle bir şey tercih edebilirsiniz. Kalp sokucu da çok iyi. Şey de çok iyi. Peçete de çok iyi. Gülme. Yarın bir gün. Bunun videosu da gelecek. Belki bunun videosu gelmiştir bile. Bir, beraber kurabiye yapacağız. Ay çok güzel. Bunu çok beğendim. Yine yukarıda bu iki yüz elli T L'ydi. Burada dört yüz lira. Yalan. Ve bir şamdanlık. Değil mi bunun adı şamdan? Evet. altı yüz T L. Ve bence çok tatlı. Buradaki iki tane mum çalınmış. Şöyle gösterelim. Buradan çalınmış mumlar yine. Yine çalınmış. Yine çalınmış. Arkadaşlar bugün o kadar çok gezdim ki artık A V M kapanıyor. Son beş dakikasıydı. Bizi de çıkarttılar zaten. Çok yoruldum. Ay sesim nasıl çıkıyor? Çok yoruldum. Eğer başka yerleri gezmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.